Ortak bölen olduğu için birinci yıldıza bakarak A, B, C, D ve E'yi böler diye yazabiliriz. Aynı şekilde H, A, B, G, F'yi böler. Yani bunun çarpanı içinde çarpım olarak var. C de B, G, E, I'yi böler. Şimdi B, C'den büyük müdür? Evet. Çünkü C, B'yi bölermiş. Demek ki B, C'den büyüktür. A da C'yi böler. Yani C A'dan büyük. Dolayısıyla B büyük, C büyük, A doğru olur. I A'dan büyük müdür? Evet. C I'yi böler. A da C'yi böler. Dolayısıyla I C'den, C de A'dan büyüktür. Bu doğru. A H'tan büyük müdür? Evet. H A'yı böler çünkü. Bunu da doğru kabul ediyoruz. G C'den büyük müdür? Bakıyoruz. C G'yi bölermiş. Büyük. C'nin de zaten A'dan büyük olduğunu burada görmüştük. Bu da doğru. E G'den büyük mü? E ile G bölünen kısmında. Başka herhangi bir ilişki yok burada. Herhangi bir şey söyleyemeyiz bu konuda. Dolayısıyla üç tanesi doğrudur. Doğru cevap B'dir.